Buraya tek başına ve silahsız geldiğine göre ya çok cesursun ya da çok aptal.
Bence sen kendini çok korkutucu sanıyorsun. Hem belli ki sen korkuyorsun.
Korku değil, temkin diyelim. Burada yalnız olduğumu düşünmeyecek kadar da akıllıyım. Kesin bir yerlerden üzerimize doğrultulmuş bir keskin nişancı tüfeği vardır. Birinin beni bir dürbünden izlediğini hisseder gibiyim.
Sen çok film izlemişsin. Ben sana yalnız gelirim diyorsam yalnız gelirim.
Yalnız mısın?
Bunu anlamanın tek yolu var. Tetiği çek.
Bazen seni çok kıskanıyorum biliyor musun abi?
<laughs> Bana neyimi kıskanıyormuşsun söyle bakalım, çok merak ettim.
Annemle en çok sen vakit geçirdin. Bunu kıskanıyorum. Eski güzel günleri de en çok sen yaşadın. Nasıl kıskanmayayım?
Yapma Mahur. Nostaljiden nefret ederim bilirsin. Geçmişe takılıp kalmamalı.
Elimde değil ki.
Ne kaynatıyorsunuz?
Abi.
Oo, Ortanca Bey yolunu mu şaşırdı acaba?
Sesinizi duydum, bir bakayım dedim.
Gelsene, dertleşiyorduk biz de.
Tam aradığım şey.
Mahur'un eski günlerin daha güzel olduğuna dair saf kabulünü tartışıyoruz.
Haksız mıyım ama?
Kesinlikle Mahurcuyum.
Aman aman.
Versene abi.
Hoppa. <laughs>
Kaptırdın.
Bu riski almaya değmez. Seni dinliyorum.
Sana bir takım sorularım var. Ya şimdi cevabını verirsin ya da sonra canını. Seçim senin.
İddialı bir giriş. Sor bakalım.
Maske olayını nereden biliyordun?
Araştırdım.
Konser saldırısıyla ilgin var mı?
Yok.
Sana neden inanmıyorum acaba?
Ben olsam ben de bana inanmazdım.
Bak kansız kardeş. Şaka kaldıracak durumda değilim. Kızım senin yüzünden hastanede. Seni öldürmüyorum. Yani şimdilik öldürmüyorum. Çünkü o saldırı yapanı bulacağım. Anladın mı?
Saldırıyla ilgim yok. Kızın Zeliş için de gerçekten üzgünüm. Ben sadece şaka yapmak istemiştim.
Bunu bak. Gebertirim seni.
Kendini öldürtmek istemiyorsan yakamı bırak.
Zeliş'in adını bir de ağzına alırsan paramparça ederim seni. yirmi dört saatin var Savaş. Bana o saldırıyı yaptırtanı söyleyeceksin. Zaten o savcıyı öldürmenden bir hatlar karıştırdım belli.
Ha, o tamamen aklımdan çıkmıştı.
Bak ben şaka yapmıyorum ha. Alırım seni yatağından. Sıkarım kafana.
Ateşle oynuyorsun Maraşlı. Benim sabrımın da bir sınırı var.
Sınır ötesi çok operasyon yaptım ben, sen rahat ol. Defolun gidin şimdi hadi.